Uzunluk ölçüyoruz 15'te devam ediyorum arkadaşım. Yani işte ilk defa, evet arkadaşlar, ilk defa bir kapağımız düştü bu videoda. <laughs> Evet arkadaşlar, kapatmıyorum videoyu. Bir kapak düştü. Buna bir ip bağlayacağım, koyacağım buraya. Evet arkadaşlar, bu soruyu da niye buraya koyduysam anlamadım. Sizin için kolay bir soru biliyorum. Ama burada ne var? Uzunlukla zaman arkadaşlar birbiriyle birleşiyor. Yani esasen bu soruyu ben zaman ölçüyoruzda da koymuşumdur böyle bir soru. Uzunluğa da koyarım. Yani problemler birbirinin içine geçer. Önemli olan soru çözmeyi öğrenmektir. Basit bir soru. Hemen çözgeç yapalım. Saatteki hızı 80 kilometre olan bir araç yarım saatte kaç kilometre yol alır? Şimdi arkadaşlar tabii ki saatteki hızı 80 kilometre ya. Bu ne diyor? 60 dakikada bu aracın gittiği yol ne kadarmış arkadaşlar? 80 kilometre. İşte benim için görmeniz gereken bu. Bana neyi soruyor? Yarım saatte. Şimdi yarım saat kaç dakika? Bilmeyenimiz yok tabii ki. 30 dakikada ne kadar gider diyor ve bildiğinizi biliyorum. Hemen bir tane kalem bulup soruyu çözüyorum. Şimdi önemli olan şunu görmenizi istiyorum. Burada anlatmak istediğim bir şey vardı. 60 30'a düştü. Bakın 30 azalmadı burada. Lütfen 30 azalmadı, yarısına düştü. Böyle bakacaksın. Demek ki 80 kilometrede yarısına düşecek. Bitti. Buranın cevabı 40 kilometredir. Buradaki artış azalış tekrar söylüyorum, 30 dakika azaldı, 30 dakika arttı gibi bir şey yok arkadaşlar. Ne yapacağız? 60 yarısına düştü. Hatta bir yol daha göstereceğim size arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Öğrenelim. Bakın 60 dakika, şurası da 80 kilometre değil mi? Başka bir yol daha var. Bunu da yapalım. Şimdi ben neyi merak ediyorum? 30 dakikanın ne kadar olduğunu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 60-80 olurken ne kadar arttı? 20 arttı. Ama bakın artış 20 değil. 60-80 olurken 20, yani 3'te 1'i kadar arttı. Doğru değil mi? Nereye yazayım? Şuraya yazayım. 60-80 olurken 3'te 1'i kadar arttı. Demek ki 30 buradaki ifadeyi bulmak için 3'te 1'i kadar artacak. Hadi 3'te 1'i kadar 30 artıralım. 30'un 3'te 1'i 10. 30'la da 10'u toplasam 40. Bitti. Bu kadar. Bakın yukarıdan aşağıya veya sağdan sola bir oran var. Biz bunu öyle deriz. Ya yarıya düşmüş, yarıya düşecek. İki katına çıkarsa iki katına çıkacak. Ama 5 arttı 10 arttı demek 9. Yok öyle bir şey. O zaman ne yapalım? Hemen senin soruna bakalım. Muhtemelen çok benzeridir ve harika bir soru. Aynı benim gibi yapmanızı istiyorum. Bakacağım. Kağıtlarınızı görmek istiyorum. Instagram'dan atın bana çözümlerinizi. Vallahi bakarım ben. Haydi. Sıra sende 15'te görüşelim.